Herkese selam dostlar. Bugün mücadele saldırısı yapacağım sesli anlatım şeklinde. Hemen şu havanla hava savunması arasından süper kırıcıyı yolluyorum. Orduyu iç merkeze yönlendirebilmek için. Şöyle cadıyla iskeletleri çekelim ve arkasından atıcı kralı yollayalım. Kralı erken yollamamın sebebi önde yine tank görevi görecek. Hemen yavaş yavaş orduyu yolluyorum. PK, kraliçe, Warden şeklinde. Elektroyu da en son attım. Şöyle şampiyonla beraber kralı erken kullanacağım. Oradaki tek cehennemler kralı hedef aldı. Şöyle Warden'ı da erken kullanacağım. Warden'ı erken kullanmamın sebebi olabildiğince ordu hasar almadan iç merkeze ilerleyebilsin. Gördüğünüz üzere. Hemen şöyle belediye açıldığı zaman buz ve kraliçeyi hızlı bir şekilde kullanacağım. Dostlar gördüğünüz gibi şu iskeleti kullanmasam da olurdu aslında. Çünkü orada çok bir olay olmadı. Şöyle hemen buz atıp kraliçeyi kullanalım. Şuradan da yarasaları yollayalım. Yani yarasanın da pek bir etkisi olmadı ama olsun. Kalan ordu zaten orayı temizler. Yani yarasayla iskeleti de yollamasam aslında 3 büyü arttırabilirmişim. Sorun yok. Şöyle gerisi zaten temizlik. Dostlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.